Eyvah. Simay deniz hastası.
Saate bak saate. Geçmedim trene.
Eyvah.
Kalabalık olmaz baba. Biliyor musun? Bu milyarlar. Kalabalık gelmez. Yol tarafı var. Yoldan geldi buraya işte.
İnanılmaz. Ay Golgala geliyorlar, nazar değiyor.
Rampaya çıkamıyor. Çıkamıyorum lan.
Ay.
Ay rampaya çıkamıyor.
Ay anacığım ne diyor kız bu?
Çık lan çık hadi çık, utanıyor.
Ay. <laughs> Az değil ya bunlar. Şimdi nereye gidiyorsun? Denize mi gidiyoruz?
Denize gidiyoruz.
He?
Denize.
Oo. Denize gidiyoruz şu an.
Hakan ayakları giy bak, geçen sene aldıydı.
Ha. Nerede aldın bunu kız?
İnternetten aldı.
Ha, ben mi anası almıştır?
Sen aldın.
Ha. Bak bu şeyler bu. Bu ne lan Boran Samet? Boran ne Samet? Boran ne ne? Ne çekirge mi kuş mu bunlar? Ne kuş ki bunlar?
Ben ne kuşu bakayım oğlum?
Ha.
Sen
Gidelim bakalım.
Götüren.
Hem güneş hem yağmur dağılıyor.
O aşağı doğru gidiyor ya.
Bir yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir yoldan geçiyoruz. Size burası değil mi böyle? Hmm. Şurada ev var.
Yamaç.
O evde kişi oturuyor mu?
Yamaç. Yavaş nerede? O mu ağlıyor? Gel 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 gel.
Gel ana, gel anası gel uşağım gel.
Gel gel.
Gelme ya.
Görmedik görmedik, yamaçmış yamaç hadi.
Bak Kıvanç, bak Kıvanç'a. Oğlum ana geliyor geliyor, hadi gidelim oğlum hadi.
Apo neyle bak ya. Apo <laughs> neyle bak ya. <laughs> Neyle gülüyor aga.
Hepsi sarı gelen maşallah.
Bay bay. Anne hoş geldiniz anne. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ha, bay bay ya.
Bak yamaç ne yamaçmadı? Bye bye. Yavrum.
Çok tatlı, gel gidelim ya.
Maşallah. Bay bay. Hadi gel.
Anam gidiyor. Gidelim bak burada ceviz ağacından her zaman geçiyoruz arkadaşlar bizler. Yani gidelim bakay.
Dur, öyle bak öyle teyze dur.
Anne orada dur bakalım resmi al seni yana. Oradan dur bakalım resmi al oraya ben seni. Oo.
Gel.
<laughs> Yeşiller içindesin. Gidelim hadi gidelim. Gidelim hadi. Ben seni hemen birisine de. Anasız kaldı Kıvanç. Kıvanç. Anasız kaldı Kıvanç. Kıvanç. Ana kayboldu lan. Eyvah gidiyorlar o yanına baksana bizimkiler. Gittiler vallahi uçuyordular herkes. Baba da ya eyvah anasına fayda yok babamı çağır ya. Babasını çağır ya. Biz denize böyle patik yoldan gidiyoruz. Tren istasyonuna inip böyle gidiliyor burada. Eyvah anası da arı var diyeceğiz ya. Aa. <laughs> Kıvanç arı varmış. Bacakları sokacakmış oğlum. Ne yapacağız? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Her şeyden korkma. Eyvah anan koşuyor. Koşma oğlum koş, arılar varmış lan. Geçtik mi? Arı görmedim ki ben. Arı var benim sende. Oo, deniz gözüküyor arkadaşlar. Anam patlıyor. Anam bizim parklar bitmiş aga. Ne?
Ege
Gördün bak. Anam patlaya bak ya.
Ananı bekle.
Hey.
Nasıl bakıyor size ya? Aa, neyle ya? Ay.
Ay Serhat soğuk sulu kaldı gı.
Nereden ben geliyorum ya?
Aa, biz de geliyoruz o geldi yılı.
Ben koşarak geldim.
Biz de koşarak geldik ya.
Hadi beni bekle.
Allah Allah.
Beni tut. Uyu kalmış havuz var.
Abo.
Buranın arkası.
Gözü büyük kız. Deniz gözüküyor. Ay kara gözüktü. Aman. Deniz. Karadeniz burası Karadeniz. Koşuyor. Buraya bu pişmişler değil mi baba? Pişmişler değil mi buraya pişmemişler?
Ocak niye
Deniz.
Böyle mi olacak?
Ha bak böyle olacak. Bunlar ama benim. Hadi devam et onu. Bak burada oturuyor gördün mü?
Nerede
O bak şu evi gördün sen de Handan abla değil mi? Handan abla gitti değil mi?
Gelecekler yine.
Ha. Burada ne otu var baksana Selda ya.
Hakan kimsenin olmadığı için.
Ha.
Ya da yol var mı? Var var.
Seldalar gidiyorlar.
Kim yapacak anne? Devlet yapması lazım. Bak burası tel yengeleri.
Neresi? Ha ne yapıyorlar burada ne?
Oturabiliyorlar. Kimse şu an orası.
Ama burası oturulmaz ki burada Selda.
Oturuluyor oturuluyor.
Camlar açık ki Selda.
Ay deniz gözüktü. Ay ay. Ay. Deniz gözüktü. Deniz gözüktü.
Canım nereye?
Şuraya gidiyoruz.
Gel bu tarafa gelin.
Galabana galaba. Ne yapayım, bana mı gösteriyor? Ne yapayım? Görüyorum. Oo. Denize ulaştık. 5 dakika denize ulaştık. Çamburum varmış.
Egeciğim saklama. Saklama oğlum, bulamayız. Al onu.
Elime gel.
Oğlum onu al. Oğlum balığını alsana.
Ama sahil kirli değil mi be? Bunlar kirli. Simay ayak izi dikkat edin. Kıvaç ayak izi dikkat edin. Aslında cam gururu hep Ayten değil mi? Ay.
Anne o taraf temiz. O taraf.
Bunları hiç bakmazlar ki. Bak şurada ağaç yuvası ya. Yolu bak kazımışlar da. Seda kayıt tanımaya. Seda kayıt tanımaya. <laughs> Kıvaç gel. Büyük oy orada bak. Bak çocuklar büyük olanı gördüler. <laughs> Oo. Denize geldik be. Oo.
Yok yok.
Ne güzel. Ay deniz. Ama Gobi Denizi. Geldik bu Gobi Denizine. E yavrum. Girmiyorum ben kız.
Ben giriyorum.
Kız kaybolsun bir de kız. Kız kaybolsun yavrum. Kız gitme. Kız hiç korkma. Denizci kız oldu belli oluyor. Kız senin soğulu gider bu ya gel. Apupa geliyor. He? Ay. Aa Mesut abi terliyor ama su geliyor oraya da bak. Su geliyor oraya da az yukarı bu. Su oldu, su oldu terli. Bak geliyor. Anam da giriyor. Ay anam giriyor. Anam denize giriyor anam. Hey.
Yoldan kaçılın.
Abu anam giriyor. Ana kız kaybolsun yana. Kız ana gel buraya gel kız. Anne bu yana bak ana. Bu yana bak kız ne yapıyor?
Denize girdim.
Ay anam denize girdi. Bu sen girmiyor musun?
Yaz oldu deniz güzel baksanıza. Oo. Eyvah su ıslandı eyvah. Eyvah ıslandılar. Ben hiç denize girmem. Ya girerim de anam deniz içinde yüzüyor şimdi. Ah buam çalı bacaklarına çıkma. Kim ana?
Çengel bacaklı geliyor.
Çengel bacaklı mı?
Çengel bacaklı geliyor.
Abo labı düşerdi bu. Labı o gitme gitme lan gitme lan ıslandı ıslandı. Islandı. Islandı bu ya gel lan vallahi bu benim. Abo ayağım geldi. Pantolonu seni bu. Simay bu ya gel kızım bu ya gel. Bu ya gel. <laughs> Çocuklar gibi şeniz bugün. Ay buam ellerini yıka ya. Atı acayip deniz içinde. Nesap sen girmedin ya. Gözü kesmedi. <laughs> Simay ıslı. <laughs> Simay ıslı anneannesini. Anam bir şey ara ya. Anam elmas buldu herhalde. <laughs>
Akşam gideceğiz ha.
Yeah. E sen de ne yapıyor? Sen de uşayla. Eyvah. Simay deniz hastası.
Saate bak saate. Geçmedim trene.
Eyvah.
Kalabalık var burada. Biliyor musun? Bu minyarlar. Araba gelmez. Yol tarafı da var. Yoldan geldi buraya işte. Yoldan geldi böyle. Minyarlar yok. Yok ya.
Şafak Hanım, deniz içinde kaybolursunuz. Durmayın orada.
Yok yok, kaybolmam.
Kaybolmaz mısın?
Yok.
<laughs> Oo, ben girmiyorum ki.
Yok sen girmeden.
Yeah.
Kenarlarına
Ha.
Ölmedi yine.
Evet arkadaşlar, biz de geldik denize bugün. Şöyle beyaz yere balıp da resmini de alabilirsin yukarıdan yukarı beyaz yere balıp da. Mesut abi. Annem denize gireceğim diye tuttu. Biz de geldik şöyle. Deniz havası alıyoruz ama ben denize girmiyorum. İsmail giriyor. İşte ayakları soktular işte. Böyle böyle günümüz geçiyor. Deniz manzarası, deniz havası çok güzel. Böyle ciğerleri insana da oksijen geliyor yani ciğer. Dağ havası, deniz havası. Görüntü koyu mükemmel. Denizimiz bir harika. Temmuz'da deniz
Tamam.
yal gibi deniz yani. Yal gibi ılık yani.
Var mı götürüyor? Gözükmez.
Daha trene var. Trene daha var. Trene yarım saat var. Çok güzel ya. Deniz çok güzel. Mükemmel. Gerçekten deniz çok güzel. Denize gelmişken denizimizi de sizlere paylaşalım. Güzellikleri şöyle paylaşalım yani. Gerçekten çok güzel burası. Yani idare ediyoruz biz de. <laughs> Ay şabakada torundan gezdi ya. Ay taşlar içinde kaldı yana.
Taş, Cema, can kırıkları var.
Ya eyvah düşecek ya buraya giden ha.
Dalga var dalga. Bak bak şuraya gelme ya. Sokmayın bu. Gelme bak.
Gel. Babam ıslandı. Eyvah ya babam ıslandı. Ben dedim babama ıslanacak dedim babama. Ah baba. 5 yaşında babam benim. 6'ya yeni giriyor.
Hakikaten
Yarım saat var. 20 25 dakika var en az.
Atma heriflerini.
Ay anam.
Kaç kişi gidiyor?
5 geçe mi geliyor? 10 geçe mi dediler?
Ama
Simay yaşadı Simay ya. Simay yaşadı. Yaşadı vallahi. <laughs> Kıvanç nereye geliyor? He? Taş çok var be. Temizlense daha güzel olacak burası. Ay sen de bak. Ay. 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 Şunlara bak şunlara. Şunlara bak şunlara. Ay ay ay. Ne kırıtıyorlar be. Babama bak be. Ali'ye bak be. Yaldır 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 ya vallahi. Kıvanç gidiyor aman. Aman. Kız suya gider kız gidiyor. Kıvanç taş mı atıyor? Kıvanç.
Bak büyük büyük hayvan.
Gel gel ıslanıyor gel.
Bak büyük hayvan orada.
Girme girme bir gel. Simay ıslanıyor kız.
Tamam.
Taşlanıyor taşlanıyor ana.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Eyvah! Geliyor Şafak Hanım.
Mahvoldum.
Vay eyvah. <laughs> Kıvanç hadi gidiyoruz. Çocuk.
Ayaklarımı.
Ha? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ali Bey denize girdi. Mesut abi ayakları ıslandı be.
Allah öyle oldu.
Ben sonra girme dedim.
Ne bileyim ben.
Buam bak.
Geldi lan.
Aa, baba senin pantolon ıslanmış ya. Bakan sağa bak. Döv döv bakan bu da ne yapmış derler. Ne yapacağız baba? Ben de bilmiyorum ki bak. Ay. Çok centilmen. Parçasını indiriyor ama. Ha? Ay. Bu senin paçan ne oldu böyle ıslanmış ya.
Oğlum deniz suyu girdik ya.
Eyvah. Bakan bir tane daha bakan bu ama.
Baksınlar.
Maskara olmasak bari. Aman bakın.
Pislik var ya.
Bakayım bakayım.
Sel geldi buraya.
İşte böyle.
Tutma ya be.
Şey uşakla dikkat et, bacakla cam mam geliyor.
Şuna karpuz doğu mu ne?
Yo.
Ya karpuz koyayım ben. Diken diken.
Karpuz olsun ne olur.
Diken.
Karpuz olsun ne olur değil mi burada güneş altında?
Millet bırakmaz bile.
<laughs> Gerçi kumda karpuz olmaz da toprak dökeceğiz üzerinde olur. Gerçi bu deniz gölü be. Ne lan bu midye ha? Ne topladı ya Ne lan bunlar?
Şahitler de var doğru. Midye topluyoruz.
Ha, midyeler.
Hatırası olsun göbünün.
Değil mi? Aynen. Değişik değişik taşlar var hakikaten burada.
Çuvaldan çıkar ya. Toplar
Güzel aslında yani temiz vallahi. Temiz tuttuktan sonra.
Bak o şey geliyor.
Milletin istemiyor.
Burayı temizlemek için geliyor. Bak bir şey geliyor. Traktör bir şey geliyor. Temizliyor buraya.
Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz.
Gidiyor.
Güzellikleri sizlere paylaşmak benim için mutluluk verici. Deniz havasını sizlerden aldık. Temennere gideriz yine. Efendim istediğiniz yerlere gideceğiz. Az kaldı. Çocuklar, buam çok bakan gülüyor buama. Buam ben yandık vallahi. Ben yanaklarım kızarı benim. Buam ne yapmış derler. Millet gülüyor. El alem ne derler? El alem onu bunu dediği zaman yaşamak haram oluyor insan zaten da. El alem değil de kendimiz için yaşıyoruz. El alem şunu dedi, el alem bunu dedi, yok onu dedi dedi. Bak şurada evler var, yazgı evler. Yazgı evler var değil mi şurada? Nerede?
Mavi.
Ha ne güzel. Hmm. Çok güzel. Burası havuzmuş. Perfect, beautiful, beautiful. Hmm. Abi bizim evin içi de böyle çok gördün mü? Ona çık öyle çık şöyle. Güzel değil mi anne? Dedim ben sana. Hadi abi ilk <laughs> götüreceğim ama tuttular baksana. Bundan, bu aynı bunda ama bizimki değişik kırmızı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yolcuyum. Ben diktiydim o zaman tutmuş.
Bunlar her dikelim biz.
Doğrusa dikiyoruz.
Çok güzel düzenliyoruz.
Yolcu yolunda gerek. Araba garajım bu. Geldiğimiz zaman dönüyoruz işte böyle.
Vallahi ben bilmiyorum. Mesela ben de bilmiyorum. Sen ne bilmiyorsun? Samet biliyorum Samet.
Ha. Evet evet.
Samet biliyorum Samet.
Aldım ben şeyden 4 tane gene.
Denizde babam kayboldu. Baba denizde kaybolacaktın neredeyse. Babam denizde... Anne sen de kaybolacaktın denizde eyvah.
Ne sarıyoruz artık?
1,5 saati denize ayıracaktı ya Hakan.
He?
Ayten Mogo'da gidelim de, Hatıpara gidelim de.
Ha.
Mangal yaparız de.
İnşallah bir gün ayarlarız.
Hani biz yaptıydık değil mi bir kere?
Bir akşam gideceğiz. Seda siz de gelin.
Biz gittiydik hep beraber, hatırlamıyor musun?
Ha ha oraya gidelim.
Anam modaya gidecek. Anam deniz içinde kayboldu neredeyse ya.
Karıda peş peşe gidelim.
Anam babam deniz içinde kayboldular.
Evet.
<laughs>
Sıla su arılardan kendi koru kızım, ben ilgileniyorum ama
Nerede?
Arılar neredeler be?
Orada bu.
orada arı arı var yerde.
Kız arı kalın burada ga. O arı gitmiştir, gezmeye gitmiştir ana.
Yok yok var.
Hı, sen de. Gezmeye gitmişler arılar kızımız.
Samet. O bunlara eşya neyle geliyor? Kömürsü bu.
Herkes elinde kucağında çuvalların el arabasına.
Allah Allah. Ha. Kolay da değil.
Ha fakat yarım metre lan.
Ne güzel değil mi? Seyredecek.
Seyret.
Biz yarım metre yaptık gene birbirine dolandılar. Dokum olsaydı bari bizim. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz gidiyoruz değil mi Şafak Hanım?
Yoruldum be.
Denize girdi. Ne girdi denize be ana?
Bu arılar buradan. Ne?
Ne denize girdik?
Ha ama öyle Hakan.
Çıngıl gibi ırk var.
Maşallah.
Okay.
Aa.
Irk çok güzel.
Kedi var kediye.
Tamam oğlum Ay dur şuradan da geçeceğim.
Kedi var. Ha? Şşş.
Özge ablam eve.
Hadi bakalım gidiyoruz. Şu güzel, şurası ne güzel baksana ya.
Hı?
Şurası ne güzel.
Burası mı?
Baba, Mesut abi şuradan bak da resmimizi alalım bakalım ben size. Ana bak bakayım.
He?
Oo. Şöyle hatıra kalsın resmimiz.
Kalsın.
Oo ne güzel çıktı.
Ayten falan arkada kaldı ya.
Ana gel, Ayten gel resmimiz hatıra kalsın.
Hep beraber.
Herkes oraya buraya.
Olsun.
Ha.
Aa, değil mi? Hatıra kalsın böyle.
Gel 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 gel.
<laughs> Ha böyle yeşillik içinde hatıra kalsın.
Gel. Dayı mı? Hadi bak.
Oo çok güzel çıktı ya. Tamam.
Yeşiller içinde.
Ayna gibi çıktı değil mi arkadaşlar?
Bölgede.
YouTube ailemiz de beğendi. Oo ne güzel. Samet de sarı giymiş ya. <laughs> Samet yarın iş yine var değil mi? İyi.
Oğlum şunu gel çıkarsın şuradan.
Evet arkadaşlar. Bir vlogumuz.
Nereye
Ha bugün izinliydim. Bugün de böylelikle biter. Değil mi? Aynen. <laughs> Öyle.
Hadi tren geliyor.
Gelin gelin. Biz bir kadar gelirsiz. Hakan dayı git.
Hadi Simacığım görüşürüz kızım.
Hadi Ayten gel, Ayten gel. Ayten git, bak orada Ayten gel.
Ay yavrum benim. Anne uşakta ne?
Arı.
Tren geldi. Ay bu da küçük trenmiş.
Gelin küçüğü.
Gene küçük. Babacığım tren geldi.
Belki bir sonraki.
Hadi.
Bir sonraki belki büyük trendir. Değil o be.
Hadi bakalım biz gidiyoruz arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar.
Gelsene.
Sedacığım görüşürüz çocuklar.
Hadi görüşürüz bakalım. Güle güle gidin.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Evet trenimiz geldi.
Bay bay kral.
Hadi güle güle gidin.
Sağ ol ablacığım, o zaman gel.
Teşekkür ederim ablacığım.
Gideyim gideyim gel.
Hadi bakalım.
Gel. Gel baba.
Evet. Tren yolcum Ayten yengeciğim. Siz nereye gidiyorsunuz böyle ya?
Biz Çaycuma'ya doğru şöyle bir uğrayalım dedik ya.
Oo, trenden yolculuk da yapıyorsun değil mi?
Gezmişim gelmiş kere gidelim.
İyi bakalım Ayten yengeciğim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hadi.
Oo.
Geceler.
Şu yana gidelim mi anne?
Yerleri de.
Bu yana gidelim gel.
Kalklar yayılmış hadi. Ne o doğru baksana.
Eyvah. Eyvah. Hadi bakalım geldik gidelim bakalım.
Tövbe estağfurullah. Görüşürüz hadi yenge.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi selam söyle kendi çocuklara.
Hadi Mesut abi görüşürüz.
Her şey için teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Gidelim bakalım şöyle. Gidiyoruz arkadaşlar. Trenden iniyoruz. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Trenimize geldik. Evimize geldik değil mi?
Geldim.
Hey. Cayır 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 şöyle evler alıyor bak bunlara. Temeller gazılıyor. Aha bizim olduğumuz yer daha güzel ya.
Evet.
Vallahi. Evet bak yıldır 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 evimiz. Gazlara bak gazlara. Ah gazlara bak sen gazlara.
Onu kim koymuş?
Alim koyuyor.
Allah Allah.
Eyvah tren durmuyor herhalde.
Nereye gidiyor bu?
Çok çok sert durdu. Hadi bakalım.
Aa, çok güzel.
Uzak yerde durduk.
Ev bizim çok açık değil mi Hakan?
Ay biz daha iyi açık. Hadi bakalım. Biz gelir evimize gider. Herkese son bayramdan selamlar. Bayramımız bitti. İnşallah Allah tekrarını nasip eder. Emre ablam camda. Emre ablacığım. Emre ablamızı da gördük. Muhammed abi hoş geldin. İyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ha, evet.
<laughs>
Gel kızım.
Ya.